Merhaba arkadaşlar. Bugün Fortnite videosuyla birlikteyim. Bugün videonun amacı, yanlış amacı Egemen Gamer kanalını yapmak olacak. Egemen Gamer kanalını nasıl olacağını anlatacağım bugün size. Kanal kuruldu. İşler tamamlandı. Yani tamam işler. Egemen Gamer kanalında bütün işlerimiz tamam. Şimdi gelelim o işe. Sadece Clash Royale videoları gelecek oyunla ilgili. Bazı videolar da gelebilir belki, oyun videoları. Bazı telefon mobil oyunları gelecek. Brawl Stars falan yani mobil oyunlarla alakalı kanalımız. Egemen Gamer kanalımız. Ona da, ona da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videomuz Egemen Gamer hakkında konuşacağız. Videosu olacak. Hem Fortnite hem Egemen Gamer. Hadi. Oha. Oha. Ya Robin Kancar gitti. Bu arada sıkıntı bir şey oldu arkadaşlar. Ben de bile olmayı. Bir dakika görmüş olanı. Arkadaşlar. Aa, adam efsanevi. Evet. Egemen Gamer kanalı nasıl olacak abi diğerlerinde? Yani normal eşyalı değil.
Ama karınca gördüm. Bir şey mi döktün? Çikolata falan mı döktün buraya?
Arkadaşlar ses için özür dilerim.
Ha?
Donduruyorum arkadaşlar.
Çikolata dökmüşsün, karınca yuvası. Yuva yapmış oraya.
Ben dökmedim.
Kim döktü? Çikolata, çikolata.
Ben çikolata yemem ki burada.
Ne o? Dondurma falan mı? Neydi?
Dondurma olabilir. Çikolata yemem, çikolata yemem. Karıncalar Ha. Arkadaşlar ses için pardon. Pardon. Pardon arkadaşlar. Çünkü karıncalar ses. Karıncalar geldi ve. Evet.
Ne diyorum? O zaman bir şey yemeyin. Senin Eren'in odasında da karınca var mı? Senin odanda da.
Tamam. Bir daha yapmayız.
Ne diyorsun?
Ben ama orada dondurma yemedim ki ben. Yemedim ki orada. Yemedim ki orada ben dondurma.
Arkadaşlar ben biraz çıksın işte. Videoda artık onun sesi gelecek, üzgünüm. Üzgünüm kardeşim. Üzgünüm. Videom gelecek bu sesi. Aman karınca olmuş. Videoda sesin gelecek. Üzgünüm ama sesin gelecek. Ama karınca olmuş. Anneleri duymuş. Arkadaşlar. E ne yapalım? Benim hatam değil. Her seferinde beni suçlanmaz yani. Benim hatam değil değil mi? Arkadaşlar. Ama kadınlar şimdi kadın aboneler diyecek ki senin de hatan değil. Ben bir şey yapmadım ama arkadaşlar. Ben bir şey yapmadım. Evet, bu bu round için öyle yeni bir silah. Oo. Tamam iyi. Niye coştun o zaman? Efsane değil. Hmm. Buna coşarım işte. Buna coşarım işte. Heh, şöyle. Kadim kule tüfeği. Robin önümden çekilir misin? Yoksa seni öldürmeye kalk. Robin önümden çekil. Aa. Ha, şöyle Robin'ci. Nasıl da tırstı ama. Arkadaşlar. Vallahi sıkarım Robin. Vallahi nasıl tırstı. Tırsmışa bak. Şöyle. Şöyle. Bak adam gördüğüm an böyle gideceğim adama doğru. Ya Deadpool canavarı dönüşüyormuş ya saçma olmaz. Deadpool canavarı dönüşüyor. Ama benim tarzım değil abi. Hadi oğlum. Canavar. Allah ben geldim oğlum. Canın yoksa ölmüş ha. Bunu deneyelim mi arkadaşlar? Bunu deneyeceğiz. Bunu deneyeceğiz. Şimdi renk kareye basar. Kareye basar. Şöyle. Lan canım ne yüz elliydi benim canım. Yok değilmiş. Allah. Bu neymiş? Fortnite'ın yeni silah eklendi. Araba. Arabaya bindim, bas pedal. Arabaya bindim, bas pedal. Hop. Oyun oynadım adama. Öldüm. Öldüm. Kolay bot bot easy easy easy. Bana bot yerine kalsın diye düşünüyorum. Bu kalsın ya. Ben bot muyum arkadaşlar?
Biraz çok iyi bitirdim. Yani alalım arkadaşlar. Yoksa tek silah. Fazla isteyenler isteyen kaldı. Kesin kaldı. Hadi bakalım bas. Ben şu ses iş, ses işini halledemiyorum arkadaşlar. Bu ses işini halletmem lazım. Nasıl halledeceğiz? Vay. Adam varmış. Hop. Buldu beni. Hop. Hop. Arda nasıl yapıyor ya? Arda kardeşim. Niye benimki böyle paraşüt atıyor? Ha? Arda kardeşlerim bana anlatır mısın bunları? Kanalımı istiyorsan tabii. Kanalımı istiyor mu Arda? Niye istiyorsun kanalımı? Saçmalıyorum ya. Saçmalıyorum bayağı. Arda benim kanalımı istiyor. Aynen. otuz aboneli kanalım niye istesin Arda? Arda büyük hayallere takılmış birisi. Çocukların kanalını istiyor. Ben ne yapayım? Çocuk mu lan? İstemem ben Arda. Arda Arda bir kere büyük Fortnite'larda oynuyor. Ben değilim aslında kötü gamerlar. Ben Arda'yı severim. Ben Arda'yı sevmem. Arkadaşlar ben bazı Fortnite videoda Arda'dan isteyeceğim benim Fortnite şeyini. Bu Arda'dan isteyeceğim ben. Bu YouTube kanalındaki Fortnite videolarını. Tabii yapabiliyor muyum? Yapamıyorum. Onun gibi olmuyor. Değil mi? Onun gibi oluyor. Allah. Oğlum sen bana plus yapacaksın. Ya Arda ya şunu nasıl yapıyorsun kardeşim? Uuu. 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 Kabum. Arda kabumlarını videoda yap ha. Böyle. Arda'dan da buradan selamlar. Arda'ya da selamlar. Arda kardeş kendine de selamlar. Fortnite şeyleri.
Hah, Egemen Gamer popüler şimdi. Egemen Gamer Clash Royale videoları olacak. Şimdi ilk videom Clash Royale videosu olacak ama abonem azken olmaz şimdi. O yüzden size abone olun. Kanalıma anlatın. Egemen Gamer kanalına abone olun. Yazsam e, videoma. Çünkü neden? Söyleyeyim mi? Öğrenir diye. Ulan ben sesimle oyuna değil mi? Alan ya yeter ama. Ulan bak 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 bak. İkisi bir olmuş bana saldırıyor ya. Sen gelsene oğlum. Sen hayırdır? Sen hayırdır? Yani. Bot, botsun sen oğlum. Botun teksin. Arkadaşlar eskilerime kalmış yani. Böyle oldu. Bana onlar rahatsız oluyor. İnsan olmuş öyle bak. Video yapmayı. Böyle daha iyi olmuş diyenler var mı? Yorumlara yazsın böyle daha iyi olmuş diyenler. Sniper alacağım ya. Sniper'ı severim ben. Ha, canım kullanmış. Ay. Kaçma. Sniper'lık var mı? Ben sniper'la görebilirim. Şimdi. Hadi oğlum. Hadi. Hadi. Çatışma. Sniper'lık gibi gözüküyor. Hay Allah. Buradan şöyle şöyle böyle. Hadi. Ben gireceğim çatışmaya. Sniper'lık falan uymaz. Adamın dibine geleceğim. Öyle öldüreceğim. Sarsın mı ya? Pis piç. Takip füzesi. Alacağım. Alacağım. Alacağım takip füzesi ya. Seni değiştirdim üç gün ha. Değiştirmek zorundayım seni. Adam. Şöyle şöyle. Lan arabamı çaldın. Şerefsiz. Bende bu var ama. Bende bu var. Bende bu var.
Bende bu var. Sen hayırdır? Ya. Ya Fortnite. Bu bana yapılır mı ya? Adamın işini kaybettim. Sayende Fortnite. Adam nerede şimdi Fortnite? Adam nerede? Adam adamı çaldı kaçtı. Ya. Fortnite bana yapılır mı ya? Ha, sniperlık yapacağım. Ya sniper ya. Sniper. Ben gördüm onu. Ama sıkacağım. Böyle. Böyle. Ya bu niye yukarı çıkıyor ya? Ya bu yukarı inmiş. Aşağı inmiş. Böyle. Oğlum ya. Sıkamıyorum. Öldü. Beni ölmek istiyor. Seni gördüm. Kaç lan benden. Nasıl olsa. Ah, ne habersin? Evet. Benden korkmazsın sen. Sen delikanlı adamım. Allah. Arkadan sıkma. Tamam. Tamam ben. beş, altı, on. Lan gel lan. Sana canın yok. Bilirim. Sürprizimi beğendiniz mi? Beğenen var mı? Ay, beğenmeyi unutmayın ha. Çok güzel bir sürpriz bence. Hmm, silahlarına bak. Lootlarına bak. Lootlara bak biraz. Olsun. Bu mu loot? Bot. Bot. Hala bu Iblis Kalesi'ndeki boss'u almamışlar mı? Aa, delireceğim. Şimdi boss hallediyorlar. Oyun şimdi bitiyor bir saniye. Bir saniye siz şimdi bitiyor yani Fortnite. Adam. Aa.
Öldü. Egemen Gamer kanalıyla ilgili anlatacaklarım kısacıkça. Oyun oynayışı. Öfke taarruz tüfeği ama. Hadi tüfeği tüfeği olmasın. Kim sıkıyor bana? Hop. Hop öldü. Ay. Şu kapıyı kapatayım da video çekiyoruz sonra. Ses falan gelmesin. F P S. Hadi. Gidiyoruz. Hayır mı? İyi. Bu aralar Minecraft videoları gelecek. Abi diyenler var mı? Minecraft videolarını başlayacağım arkadaşlar. Egemen Önder kanalına. Başlamayı düşünüyorum. Bu alanda. Beraber. Yani öyle bir düşüncem var. Eğer öyle bir sorarsa bu alanda Minecraft oynama düşüncem varsa var arkadaşlar. Radyoyu kapatalım. Telif falan o yüzden. Abonem az. Niye abi? Ne olur söylüyorum ya. Ama ne olur ne olmaz. Lan. O mu var sende? Bende bu var. Bende bu var. Aa, bu var. Oğlum. Oha. Lan. Lan öldüm. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadar. Komik ya. Bugün Arkadaşlar hadi görüşürüz. Bye.